Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün bu bereketin, yağmurun altında sizlerle beraberiz. İnşallah önümüzde bayram var. Bayramı huzur içerisinde hep beraber kutlayacağız. Tabii ki biraz üzgünüz, buruz. altı Şubat depremlerini yaşadık. Onu ben tutayım, ver. altı Şubat depremlerini yaşadık. Çok can kaybettik. Hepimiz üzüntülüyüz, buruğuz. Bu bayrama da bu buruklukla giriyoruz. Hep beraber bunun yaralarını sarmak için çalışacağız. Ve arkasından bir bayram daha geliyor. O da on dört Mayıs demokrasi bayramımız inşallah. İnşallah. Ben burada, burada, burada çifte bayram arefesinde sizlerle bugün beraberim. Ama yağmur yağıyor. Daha fazla ıslatmayalım sizi. Fakat şunu söylemek istiyorum ki bu seçim yediden yetmişe, doğudan batıya, kuzeyden güneye tüm Türkiye kazanacak inşallah. Bu seçim, bu seçim tek bir oyun dahi zayi olmaması için tek bir listeyle girdiğimiz bir seçim. Tüm Türkiye'de, tüm Türkiye'de hep beraber birleşe birleşe kazanacağız. Batman'da da burada Batman'da ittifak ortağımız Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı Sayın Hüseyin Yaşar ve diğer arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Bizim, bizim Batman teşkilatımız hep beraber Hüseyin Bey'in arkasında olacaktır. Aynı şekilde, aynı şekilde hemen, hemen komşu bir ilimizde, hemen komşu bir ilimizde Siirt'te de bizim il başkanımız Umut Dayanan liste başı olarak seçime giriyor. Orada da biliyoruz ki bütün Cumhuriyet Halk Partisi teşkilatı Umut Bey'in arkasında olacak. Onu da biliyoruz. Böylece tüm Türkiye'de Saadet Partisi ile beraber, Gelecek Partisi ile beraber, Demokrat Parti ile beraber, Cumhuriyet Halk Partisi Deva Partisi ile beraber, hep beraber ortak listelerde hepimiz için çalışacağız. Ve inşallah bu seçimi, bu seçimi referandum olarak görmek zorundayız arkadaşlar. Bu bir referandum. Neyin referandumu? Çünkü önümüzde sadece iki tane seçim var. İki tane tercih var. Bütün kaderinizi, çocuklarınızın geleceğini etkileyecek bir referandum olacak bu. İki tane tercih var. Birazdan söyleyeceğim. Tercihlerin birisinin altına evet mührünü vuracaksınız. Nedir bu tercih? Otoriterlik mi, demokrasi mi? Birisini tercih edeceksiniz. Tek akıl mı, ortak akıl mı? Birisini tercih edeceksiniz. Kriz mi, huzur mu? Tercih edeceksiniz. Baskı mı, özgürlük mü? Tercih edeceksiniz. Yağmur durdu herhalde, şunu vereyim. Heh. Karar vermek çok da zor değil, değil mi? Keyfilik mi, hukuk mu? Basit. Öfke mi, sevgi mi? Basit. Kilosu otuz lira olan soğan mı, bereketli, huzurlu sofralar mı? Bu kadar. Bu biraz zor, bakalım söyleyebilecek misiniz? Kendinden olmayan herkese terörist diyen nobran bir dil mi? Herkesi kucaklayan kapsayıcı bir bakış mı? Tamamdır. Oylarınızı inşallah. Referandum devam ediyor, bitmedi. Oylarınızı yok sayan kayyumlar mı? Sizlerin seçtiği, verdiğiniz oyla göreve gelenler mi? O kadar. Ve son soru arkadaşlar. Kara kış mı, bahar mı? Bu kadar. Cevap net. Cevap net. Bu seçimde iki tane seçenek var önümüzde. İki tane de sandık var. Birinci sandık Cumhurbaşkanlığı seçimi. İnşallah Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu açık ara ilk, ilk sandıkta açık ara seçimi kazanacak. İnşallah. İkinci sandıkta, ikinci sandıkta da meclis seçimi var, milletvekili seçimi var. İkinci sandıkta açıldığında inşallah Millet İttifakı olarak seçimde meclis çoğunluğunu sağlayacağız. Ama bunun için gün gün, saat saat çalışmamız lazım. Her kapıda, her sokakta tek tek anlatmamız lazım. Öyle oturduğumuz yerden olmaz. Çalışacağız. Bütün partiler omuz omuza verip çalışacağız. Yan yana durup çalışacağız.
Ve değerli arkadaşlarım şunu da söyleyeyim bakın. Burası önemli. Geçmişte AK Parti'ye gönül vermiş insanların kapısını çalmalıyız. Sizin sesiniz olan, derdinizle ilgilenen parti artık değişti demeliyiz onlara. yirmi sekiz Şubatçılarla bunlar kol kola gezmeye başladı ya dememiz lazım onlara. Bütün servetim bu yüzük diyen Erdoğan sözünden döndü. Etrafındaki üç beş kişi de servetine servet kattı diye anlatmamız lazım onlara. Demeliyiz ki biz de sizin gibi yola çıkarken ulaşmayı hedeflediğimiz özgürlüklerden, ileri demokrasiden, çoğulculuktan, katılımcılıktan, hukuk devletinden asla vazgeçmedik, vazgeçmeyeceğiz dememiz lazım onlara. Onlara sizin yeriniz demokrasinin yanıdır dememiz lazım. Bu yoksulluk, yolsuzluk ve yasaklar düzenini gelin hep beraber değiştirelim dememiz lazım onlara. Tek tek arkadaşlar kapı kapı daha çok anlatmamız, daha çok ikna etmemiz lazım. Başarmak zorundayız ve inşallah hep beraber başaracağız. Değerli arkadaşlarım, biz Deva Partisi olarak hedefimiz tam demokrasi diyoruz. Öyle eksik gedik yarım yamalak değil ha, tam demokrasi. Bizim demokrasi hedefimizde Türk, Kürt, Arap, Laz, Çerkez hiç fark etmez. Sünni, Alevi fark etmez. Kim olursa olsun, hangi mahalleden, hangi görüşten olursa olsun, herkes ama herkes bu ülkenin eşit ve onurlu vatandaşıdır. Biz böyle inanıyoruz ve bunun için çalışacağız. Bizim hedefimiz ülkemizde eşit vatandaşlık ilkesini hakim kılmaktır. Bizim hedefimiz kimsenin kimseye üstünlük taslamadığı bir ülkedir. Bu ülke on yıllardır birbirine üstünlük taslayanlardan çok yoruldu ya. Bu dönüşümlü zorbalık döneminden çok yoruldu. Gücü eline geçirenin diğerlerini ezmeye başladığı dönemlerden çok yoruldu artık. Bu nöbetleşe zorbalık dönemi bitsin artık. Çok yoruldu bu ülke demokrasiyi şahsi çıkarları için kullananlardan. O yüzden bizim hedefimiz herkesin kendi kimliğiyle olduğu gibi kabul edildiği ve yan yana omuz omuza yürüdüğü bir ülkedir. Hayalimizdeki Türkiye hepimizin Türkiye'sidir. Emin olun er ya da geç herkesin kendisini eşit ve onurlu hissettiği bir Türkiye hedefimize ulaşacağız. Bunun için yola çıktık. Nasıl altı parti bir araya geldiysek, altı partiyi şöyle bir düşünün. Çok farklı kesimleri temsil ediyor bu partiler. Çok farklı ideolojileri ve geçmişleri temsil ediyor. Ama ne dedik? Biz Türkiye'nin yarınlarında buluşuyoruz dedik. Ve altı partiyi yan yana koyduğunuzda bütün Türkiye'yi temsil ediyor bu partiler. Tüm vatandaşlarımız hangi kesimde olursa olsun bu altı partiye baktığında mutlaka birinde kendisini görüyor. Benim temsilim oradadır diyor. Onun için bu bir Türkiye birlikteliği.
Çok iyi biliyorum ki Türkiye'nin güçlenmesinin yolu herkesin özgürce konuşabilmesinden geçiyor. Çünkü özgür ve zengin bir Türkiye'ye giden tek yol meşru demokratik siyasetten geçiyor. Bunu iyi biliyoruz. Onun için bütün sorularımızı demokrasiyle çözeceğiz. Her sorunu meclis altına getireceğiz. Meclisin çatısı altında konuşa konuşa çözeceğiz. Bu nedenle de tam demokrasi yolunda durmadan canla başla çalışıyoruz. Değerli arkadaşlarım, az ama zorlu bir zamanımız kaldı. Biliyorum bizim elimizdeki imkanlar iktidardakilerle maalesef yarışamıyor. Şöyle gelirken baktık ki yollara iktidar olmanın verdiği bütün gücü ve parayı döşemişler. Tamam. Ama bizim gücümüz nereden geliyor biliyor musunuz? Biz haklıyız ya. Biz haklı olmanın gücüyle hareket ediyoruz. Biz haktan aldığımız güçle hareket ediyoruz. İşte tam da hak için, hukuk için, adalet için yürüyoruz. Ve arkadaşlar kazanacağız. Yolumuz zor ama kazanacağız. Değerli dostlarım, Batman il ve ilçe teşkilatlarımız iki buçuk yıldır gerçekten çok fedakar ve cefakar bir çalışma ortaya koydu. Hem kurucu il başkanımız Melik Bey, hem onun ekibi ve beraber çalıştığı tüm arkadaşlar, şu anda vekaleten il başkanlığımızı yapan değerli kardeşimiz, hepsine, bütün ilçe başkanlarımıza ve teşkilatımıza ben gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. Seçime biz gençlerin arkasından yürüyoruz arkadaşlar. Siz yürüyorsunuz, biz arkadan geliyoruz. Bu, biz sizlerle gurur duyuyoruz. Sağ olun. Bakın arkadaşlar, bu seçim gerçekten farklı bir yöntemle seçime giriyoruz. Tek listeyle seçime giriyoruz. Çünkü her parti ayrı ayrı listelerle seçime girdiğinde küsuratlar, artık oylar maalesef çöpe gidiyor. Yazık oluyor. Şu anda bizim tek bir oyu dahi ziyan edecek bir lüksümüz yok. Onun için ne yaptık? seksen bir ili seksen yedi seçim bölgesini ortaya koyduk. Ve altı parti ittifak halinde ama beş parti de ortak listelerle seçime girme kararı aldık. Tek amacımız toplam milletvekili sayısının en fazla çıkması. Bir araya gelerek aslında havuzu büyütüyoruz. Ve bu büyük havuzdan da herkes daha fazla milletvekili çıkarıyor. Bu işin kaybedeni yok. Kaybedeni olmayan bir zafere doğru yürüyoruz. Bunu anlamamız lazım. Ama takdir edersiniz ki her partinin de her ilden milletvekili olmuyor.
Milletvekili adayımızın olduğu iller var, olmadığı iller var. Biz ne yapacağız? Şu üç hafta tüm Türkiye'de çalışacağız ve nihayetinde de toplam milletvekili sayısına bakacağız ve Deva Partisi'nin toplam milletvekili sayısına bakacağız. Millet İttifakı olarak da çoğunluğu sağlayacağız. Hedefimiz bu. Evet, bizim Deva Partisi olarak güzel Batman'ımızdan vekil adayı göstermemizin bir burukluğunu yaşıyoruz. Teşkilatımız bu burukluğu belki daha derin yaşıyor. Ama arkadaşlar, ben şunun sözünü veriyorum. Nereden olursa olsun bizim seçilecek milletvekillerimiz Batman'ın milletvekili olacak. Deva Partisi'nin her milletvekili Batman'ın milletvekili olacak. Bunun sözünü size veriyorum. Şimdi Hüseyin Bey inşallah hep beraber gayretimizle milletvekili olacak ama diğer sıradaki arkadaşlar da olacak ama bizim Deva Partisi teşkilatına da şunu söylemem lazım. Hüseyin Bey de sizi yalnız bırakmayacak, bizim diğer milletvekillerimiz de sizi yalnız bırakmayacak. Onu da söylemem lazım. Ve son olarak arkadaşlar, evet, Deva Partisi'nin seçilen her milletvekili Batman'ın milletvekili olacak ama bir de asıl bir Batmanlı milletvekilimiz olacak inşallah. Ben onu da şöyle bir yanıma çağırayım kürsüye. Şimdi Mehmet Emin Ekmen Bey'in kaderinde de bu seçimde Mersin'den aday olmak varmış. Ama Mersin'den de seçilse o aynı zamanda Batman'ın da milletvekili olacak. Ben şimdi ondan şöyle bir huzurlarınıza söz alayım. Emin Bey, söz mü?
Söz.
Tamam. İşi bağladık. Seçim bölgesi şimdi ikiye çıktı. İnşallah Hüseyin Bey'le beraber, diğer seçilen milletvekillerimizle beraber, Mehmet Emin Bey'le beraber inşallah Batman için ne gerekiyorsa yapacağız. Ben tüm bu duygu düşüncelerle hepinizi tekrar sevgiyle, saygıyla selamlıyorum, kucaklıyorum ve önümüzdeki iki bayramın şimdiden kutlu olmasını diliyorum. Tüm dostlarınıza, arkadaşlarınıza da gönül dolusu sevgilerimi, muhabbetlerimi iletmenizi özellikle rica ediyorum. Yolumuz açık olsun arkadaşlar. Riyame ve Kribe.